Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem çok şık hem de çok kolay bir atkı modeli çalışacağız. Geniş çalışırsanız seksen doksan santim gibi enini çok güzel etol bir şal da elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Hemen ben e, bu atkımın ebatlarını size vereyim. Boyunu bir seksen yaptım. Biraz fazla uzun oldu. Normal ebatlar sizler de biliyorsunuz ki bir buçuk metredir. Ben bir seksen yaptım. Şöyle hemen enini de ölçelim. Eni de tam on beş santim arkadaşlar. Sizler enini yine istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Dediğim gibi inanılmaz kolay. Bir günde bir e, atkı örebileceğiz. İki günde de bir şal örebilirsiniz. Hemen ipimden bahsetmek istiyorum. Şöyle Nako'nun Pop Mix ipini kullandım. Oldukça kalın bir ip. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın oldukça kalın bir ip. Tığ numaramı da hemen göstermek istiyorum. Ben dört buçuk numarayla ördüm. Ama sizler e, bunu beş veya altı numarayla örmenizi tavsiye ederim. Benim elimde daha büyük bir tığ olmadığı için daha büyük bir tığ ile öremedim. dört nokta elli milimlik tığ ile ördüm. Ee, birazcık benimki sert oldu. Buharla yumuşattım. Çünkü dört, e, dört buçuklu örülünce biraz sert oldu. Şöyle e, buharı nasıl yumuşattınız derseniz karşıdan buharı tutuyoruz. Elimizle düzeltiyoruz. Kesinlikle her zaman dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle ütüyü örgüye değdirmiyoruz arkadaşlar. Deyince hemen şurası şöyle düzleşiyor ve hiç güzel bir görüntü olmuyor ve parlıyor. Ütü ne kadar ılık olursa olsun o ütünün ağırlığından da maalesef eziliyor. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce de minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen modelime geçiyorum. Evet arkadaşlar, yine aynı kalınlıkta bir iple başlıyorum ama düz renkte bir iple başlıyorum. İpime bir düğüm attım ve bol bir şekilde zincir çekiyorum. İstediğiniz uzunluğa kadar zincirimizi çekiyoruz. Arta kalan zinciri Keseriz arkadaşlar. O hiç önemli değil. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar zincirimi çekiyorum. Evet. Bol bir şekilde çekiyorum gördüğünüz gibi ilmeği uzatarak. Bu kadar göstermem için yeterli olacaktır. En son zincirden tuttum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığın başını bir kez dolayıp tırnağımla tuttum, zincire battım ve üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Burada iki zincirim var. Tekrar aynı yere batıp üçlü bir trabzan yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Yan trabzanım ve şöyle V trabzanlar yapacağız arkadaşlar. Diğer tarafa geçerken zincir çekmiyorum. Burada sayıyorum. bir, iki, üçüncüye battım. Üçlü trabzan. Araya iki zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve üçlü bir trabzan yapıyorum. Çoğumuzun bildiği bir model de olabilir. Ama gerçekten atkıda kullanılınca çok güzel oluyor. Üçüncü zincire battım. Üçlü trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. Bakın V'ler yapıyoruz sadece. Şu şekilde V'lerimiz oldu. Bakın üç tane oldu. Dördüncüyü yapıyorum. Diğeri biraz karışık renk olduğu için model onu da çok da göstermedi arkadaşlar. Farkındayım. Ee, sonradan dedim keşke düz renkle örseydim. Onun düz renkte daha e, model görünürdü. O yüzden e, şimdi size düz renkte gösteriyorum. Bakın şu şekilde devam ediyorum sıra sonuna kadar. Diyeceksiniz ki diğerinde kaç V yaptınız? Toplamda diğerinde altı tane V yaptım. Yine aynı kalınlıkta bir ipti. bir, iki, üç, dört, beş. Yine altı tane olarak göstermek istiyorum size. bir, iki, üç. Battım. Üçlü trabzanımı yaptım. iki zincir. Pardon. Yine dediğim gibi beş, beş buçuk, altı bu gibi tığlarla örebilirsiniz. Bu tığ, tığ biraz e, küçük kaçıyor. Yine yumuşak, çok fazla sert değil ama e, biraz büyük tığ ile bence daha da hoş duracaktır. Bakın altı tane V'mi yaptım. Trabzanla başlamıştık. Trabzanla bitiriyorum. Hemen yanındaki boş zincire battım. Üçlü trabzanla yükseldim ve sıramı bitirdim. Fazla zincirimi şöyle kesiyorum.
Ve şöyle sıkıştırıyorum. Bakın. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. üç zincirle yükseldim. Modeli çevirdim. Direkt ilk trabzanımı yaptığım için zinciri trabzan sayıyorum ve hemen üçgen halkanın içine battım. Üçlü trabzan, iki zincir, tekrar halkanın içine batıyorum ve üçlü bir trabzan yapıyorum. Hiç araya zincir çekmiyorum. Diğer üçgen halkanın içine battım. Üçlü trabzan, iki zincir, tekrar üçgen halkanın içine batıp üçlü bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde tüm sıralarımız aynen bu şekilde ilerleyecek. Tek tek halkaların içine batıyorum. Üçlü trabzan, iki zincir, tekrar aynı halkanın içine battım. Üçlü trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Dediğim gibi bir günde bitti benim ördüğüm. Hatta bir gün bile değil. E, bitirdim bir çabukta. Eğer şal örmek isterseniz o kesin bir günde biter. E, atkı bir günden de az sürüyor. Bir de ben çok uzun ördüm. bir seksende belki geçmiştir buharı yedikten sonra. En son bir seksende bıraktım. Sonra ütüledikten sonra ölçmedim. Ama ideal bir boy isterseniz bir buçuk metre idealdir arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Daha sonra hemen şu ilk trabzanın tepe noktasına batırıyorum. Şöyle iki ilmek alalım ki oradan ilmek uzamasın. Üçlü trabzanla bitirdim. Daha sonra yine aynı şekilde arkadaşlar, bundan sonra üç zincirle yükseldim. Hemen bakın V'nin içine battım. Üçlü trabzan, iki zincir, tekrar V'nin içine batıyorum ve üçlü trabzan. Tek tek V'lere batıyorum ve aynı işlemi yapıyorum. Başka hiçbir işlem yok. Yeni örgüye başlayan arkadaşlar için ideal bir model. Genelde yeni örgüye başlayan arkadaşlar hep atkı örüyorlar biliyorum. Ben de atkıyla başlamıştım. Bence yeni öğrenen arkadaşlar için ideal bir model. Ee, gördüğünüz gibi tek renkte iyice ortaya çıktı model. Daha da güzel oldu. Diğer karışık renk de güzel oldu ama tek renkte yapmanızı tavsiye ederim. Veya bu kadar karışık bir renkle yapmayın. Çünkü tam olarak model çıkmıyor maalesef. Evet, bu şekilde sıramın sonuna geleceğim. İstediğiniz uzunlukta, istediğiniz genişlikte çok da güzel şallar da yapabilirsiniz. Hatta bununla e, şal ipleriyle şal da yapabilirsiniz. Evet, sonuna geldim.
Şöyle üç sırayı da göstermiş oldum. Bakın en sondaki trabzanı şöyle iki ilmek aynı anda alıyorum ve üçlü trabzanımı yaparak bitiriyorum. Bu şekilde bitirdikten sonra da hemen şuralara saçaklarımızı, püsküllerimizi takabiliriz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok hoş ve çok şirin bir model oldu. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Diğerini tekrar şöyle getirmek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Bunu da zaten hediye vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.